Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin bir bölümü kıyamet alametleri hakkındadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde hem kıyametin işaretlerini haber vermiş hem de kıyametin hemen öncesindeki dönemle ilgili detaylı açıklamalarda bulunmuştur. Kıyamet alametlerinin ortaya çıkacağı bu dönem ahir zaman olarak adlandırılır. Hadislerde bu son dönemde gerçekleşeceği haber verilen bazı olaylar şunlardır. Tüm yeryüzünü kaplayan savaş ve kargaşa ortamı, dört bir tarafı saran fitneler, depremlerin ve doğal afetlerin artması, büyük şehirlerin yok edilmesi, hak dinin ve Kur'an ahlakının terk edilmesi, haramların helal sayılması, fakirlik ve açlığın yaygınlaşması, sosyal ve ahlaki dejenerasyon, salgın hastalıkların baş göstermesi, büyük olayların ve hayret verici şeylerin meydana gelmesi, zamanın kısalması, şehirleşmede artış, yüksek binaların inşa edilmesi, ömürlerin uzaması, teknolojideki büyük gelişmeler. Görüldüğü gibi tüm bunlar 20. yüzyılın başlarından itibaren arka arkaya yaşanmaya başlanan ve halen de bütün şiddetiyle süregiden olaylardır. Ancak burada çok önemli bir konuyu hatırlatmak gerekir. Hadislerde bildirilen işaretlerden bazıları 1400 yıllık İslam tarihinin herhangi bir döneminde, dünyanın herhangi bir bölgesinde belirli bir ölçüde yaşanmış olabilir. Ancak böyle bir durum o dönemin ahir zaman olduğunu göstermez. Çünkü bir devrin ahir zaman olarak nitelendirilmesi için kıyamet alametlerinin tümünün aynı çağda birbirlerini izleyerek gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu durum bir hadiste şöyle ifade edilmiştir. Kıyamet alametleri birbirini takiben meydana gelir. Bir dizideki boncukların ard arda kopması gibi.
Bu bilgi ışığında ahir zaman hakkındaki hadisler incelendiğinde ortaya çok açık bir gerçek çıkmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzyıllar önce ayrıntılarıyla haber verdiği işaretler, yeryüzünün hemen her köşesinde birbiri ardınca ve tam tarif edildiği biçimde içinde bulunduğumuz dönemde yaşanmaktadır. Hadisler sanki zamanımızın kusursuz bir portresini çizmektedir. Bu kadar alametin bir arada ve çok kısa bir zaman dilimi içinde ard arda gerçekleşmiş olması elbette tesadüf değildir. Şüphesiz ki bu, üzerinde derin biçimde düşünülmesi gereken son derece mucizevi bir durumdur. Bu nedenle büyük bir uyarı ve hatırlatma olan ahir zamanla ilgili bu ilahi işaretler görmezden gelinmemeli ve içinde bulunduğumuz dönemin ve ortamın çok iyi şuuruna varılmalıdır.